Evet, ne oynuyoruz? Tilki tilki saatin kaç oynuyoruz?
Tilki tilki saati.
Herkes aynı yerde duruyor. Tilki tilki saatin kaç? 5 adım yine. 2, 3, 4, 5 durun. 5 buradan.
Çocuk nereye gitti lan? 5 atmadı ki bu.
Bora gel. 5 adım duruyorsunuz. Tilki tilki saatin kaç? 1.
Bu ne ya?
Tilki tilki saatin kaç? Bozuk duruyorsunuz.
Tövbe yarabbim.
Bunda bozuk yok, sadece saat söylüyorsun. Ali Baba farklı. Tilki tilki saatin kaç?
Kaç? 1.
1.
Ya Allah Allah. Başka
Tilki tilki saatin kaç? 1, 2.
Geldim ben.
Bir dakika Arya, daha gelmedik. Şimdi geleceğiz değil mi?
5 adım birden atıyor bu çocuk ya. Evet ya.
Tilki tilki saatin kaç?
Tamam geldim ben.
Kaçın. Tilki tilki beni yakalayamayacaksın. Yuvaya girdim.
Buraya gelmelisiniz.
Tilki tilki yakala bizi.
Gelin buraya.
Gir yuva, gel buraya dey. Ay kıyamam sana, çok tatlı ya, değil mi?
Her şeyi uyguluyor ya. Koş koş.
Koş çabuk buraya gel.
Koş la. Yaşasın.
Yakalayamadı.
Gel gel gel. Çocuğum.
Çınar tilki oldu.
Selam. Evet, Çınar tilki.
Çınar sen tilkisin, gel. Yoruldun mu Arya? Maskeyle oynuyorsun o yüzden. Arkanı dön, bakma Çınar. Tilki saatin kaç? Bir dakika. Saatin bozuk mu? Tilki tilki saatin kaç? 5 mi? 1, 2, 3, 4, 5.
Ya bakıyor.
Bakma Çınar. Tilki tilki saatin kaç? 3 mü? 1, 2, 3. Tilki tilki saatin kaç?
Bakma lan.
Bir adım. Tilki tilki saatin kaç? Kaçın. Aynı anda değeceğiz bu arada. Tamam, bundan sonra sen tilki olacaksın. Bu arada şöyle bir şey var. Aynı anda değiyoruz. Arya sen zaten oyunu biliyorsundur. Sen mi olmak istiyorsun? Ol. Ben seni yakalayacağım, tamam mı? Sen geç. Sen.
Arda abi.
Ama oyunda bir tilki oluyor. Üç tilki olursa biter oyun.
Evet, sen de yüzünü yum zaten.
Hadi sorun. Saatim 6.
4, 5, deve. Deve.
Aynı anda diyeceksiniz.
Bir. Bu ne lan benden önce mi?
Sorun. Saatim 10.
1, 2, 3, 4.
Deyin hepiniz.
Arda abi beni. Arda abi beni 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 beni. Bir de ben
Arya'yı tilki yaptım.
Ebelenmek.
Bu arada yükseğe çıkmak yok mu?
Abi ben tilki.
Tamam, 3 tilki var.
Abi ben olacağım. Abi ben olacağım. Abi ben olacağım. Ben olacağım. Oğlum ben
3 tane tilki var.
Oğlum ben olacağım.
Tamam.
Biri benim, biri benim. Çık çık.
Bu arada yükseğe çıkmak yok. Sadece yerde bunda.
Arda abi. Başka birini
Arya tilki, Çağan tilki. Bir de sen. Adın ne?
Alya kimdi? Alya kim?
Defne mi?
Benim.
Defne tilki.
Çekicin. Sus.
Çınar'cığım.
Ben de olacağım diye.
Bakmayın, 4 tilki var. Tilkiler saatiniz kaç? 1, 2, 3. Tilkiler tilkiler saatiniz kaç?
Arda abi Çınar bottu. 1.
Tilkiler saatiniz kaç?
1, 2, 3, 4, 5.
Abi gel buraya.
Girdim yuvaya. Yuvaya girdim. Yakaladı. Şimdi şöyle yapacağız. Diğer grup tilki olacak. Tamam mı? Sonra yerden yüksek oynayacağız. Sırayla hepsini oynayacağız. Ben yuvaya girdim. Ben yuvadaydım.
Ben
Yoruldum var ya.
Ben yuvada değildim.
Bizimle oynamak ister misin?
Lan kör su geçiyor.
Evet.
Şimdi diğer grup tilki olacak. Biz olacağız. Ben, Ata, Yaman, bir de olmayanlar olsun. Bir de Bora olacak. İşte biz olacağız hadi.
İki mi?
Hayır, dördümüz. Olmayanlar bak ben, Bora, Yaman, dördümüz tilki şimdi.
Hadi geç.
Bu arada Ya bittiniz yani.
Siz de diğer grupsunuz. Hadi bakmıyoruz. Sorun.
Sorun.
Artık ya. 7.
Saatimiz 7.
Bak bak.
Bakmayın ama.
Tilki tilki saat.
Saatim 3.
2, 3, 4. Tilki tilki saat.
He, aynı anda diyeceksiniz. Saatimiz 6. Tamam kaçın. Gelin. Seni yakaladım. Yuvaya girdi, yakalayamadık. Ata kaldı. Ata bizden de. Şahan da yuvaya girdi. İki kişi yakalayabildiniz. İki kişi yakalayabildik, o yüzden siz kazandınız. Onlar, bu turu onlar kazandı çünkü biz iki kişi yakalayabildik.
He. Arda abi çok yorulduk ya, dinlensek mi?
Bu son tur, tamam mı Arya? Arya sonra yerden yüksek oynayalım.
Saklanmak yok bu arada.
Hadi yerden yüksek oynayacağız bu turdan sonra. Bu son tur, tamam mı?
Tamam.
Hadi gelin.
Okey.
Bir tek Çağan tilki olsun. Arya sen mi olacaksın? Tamam sen ol hadi.
Tamam.
Çınar koş ya.
Please.
Tamam. Şey, tilki tilki saatin kaç? 10, 1, 2, 3. Yavaş 4, 5, 7, 8, 9, 10 dur. Burada gel.
Burası ama.
Burası gel.
Ben 4 anladım lan.
Tilki tilki saatin
10 dedi. Tilki tilki saatin kaç?
Ya Allah Allah.
Aynı anda değiyoruz, bakmıyorsun. Deyince kovalayacaksın Arya gel. Tilki tilki beni yakala.
Yakala.
Tilki tilki.
Tilki tilki. Yakala.
Beni yakalasana tilki tilki, buraya girmedim. Beni yakala. <laughs>
Beni yakalayamazsın zaten. Hadi hadi benim taktiğim. Hadi hadi tilki tilki.
Tilki tilki beni yakala.
Tilkiymiş. Kurnaz olacak. Tilki gel gel.
Beni yakalayamazsın tilki tilki. Beni de kovala ama. Beni de kovala ama.
Hadi hadi. Hadi gel gel.
Ben beni koyuyor. Selam.
Beni yakalamıyor. Beni de yakalamaya çalış. Tilki tilki yakalayamıyor musun? Yakala beni, yoruldu. Hadi bir mola ver, sonra yerden yüksek oynayalım.
Ben
Efendim?
Beni takip ediyor ya. Bir saattir. Allah Allah.
Tam yaman.
Adam.